Ya ben serumu her yerden toplattım. Nereden buldu bu adam serumu? Tamam iyi. Bekliyorum. Durumdan haberdar et beni. Tamam. Hadi. Oo, cerrah gel gel. Sağ ol, otur. Kurt bana ihanet etti. Sözde müdürün kimliğini öğrenecekti. Ama beni tuzağa düşürdü.
Geçmiş olsun diyelim. Kurt'a şaşırmadım. Şerefsizin tekidir. Sen keşke ona güvenmeseydin Ekber Baba.
Neyse cerrah, olan oldu. Şimdi kaçacak delik arıyordur. Sen bana kurtu bulabilir misin? Seni onun için çağırdım.
Haber salarım. Birileri illaki ispiyonlar. Yerini buluruz, sen merak etme.
Yalnız canlı istiyorum. Onun cezasını bizzat ben vereceğim.
Tamamdır.
Alo. Cerrah. Kurttan haber var mı? Bulamadın mı daha?
Saklandığı yeri buldum. Bugün getireceğim. Sen merak etme Ekber Baba.
Güzel, bekliyorum. Korsan. Korsan. O gariban, ne oldu sana böyle?
Enver abi. Sana bilgi sızdırdığımı anlayınca.
Geçmiş olsun. O zaman Tek Gözlüler Kulübü'ne hoş geldin.
Eyvallah baba.
Ha, değil mi Korsan? <laughs> Hadi git bakalım. Hadi git. <laughs>
Kapıyı niye kırıyorsunuz abi? Hayır ya kapıyı niye kırıyorsunuz? Çalsan açarım ben.
Seni bulmak zor olmadı Kurt. Ee, şirkette herkes birbirini satar olmuş.
Doğru. Çok. Ee kalabalık gelmişsin. Hayırdır, korkuyor musun?
Kendimi tutamam diye adam getirdim. Sahi seni en son dövdüğümde komaya mı girmiştin?
Yok, bitkisel hayatta. Sen beni ne zaman dövdün lan?
Hatırlamazsın. Dayaktan kafan gitmişti.
Neydi senin ismin? Cerrah mıydı? Senin kafa gitmiş bence ha.
Ekber Baba seni canlı istedi. O yüzden şimdi ben sana dalmayacağım. Çünkü korkuyorum kafanı kırarım diye.
Gel.
Dalın oğlum.
Çık lan dışarı. Saklanıyor musun benden? Korkma. Aklıma ne geldi? Seni böyle dolapla hediye paketi mi yapsak? Lan! Koş lan yakalayalım şunu.
Dur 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 dur. Sakin ol, sakin ol, sakin ol. Günaydın. Bak, akvaryumun içindesin. Ve yalnızsın Kurt. Şimdi ben karar veremedim. Acaba senin yanına bu Amazonlu'yu mu yollasam? Yoksa zehir koleksiyonumdan bir zehir seçip damardan mı halletsem?
Ekber baba. Ekber baba ben... Ben sana ihanet etmedim. Yemin ederim gördüm. Kızıyla buluştu. Gözlerimle gördüm. Şerefsiz beni de kandırdı. Büyük ihtimalle sana çalıştım biliyordu Ekber baba.
Kurt, benim alnımda salak mı yazıyor? Geri zeka.
Estağfurullah. Estağfurullah Ekber baba. Bak. Bana izin verin. Size sadakatimi ispatlayayım. İzin verin. Müdürü öldüreyim. Kendi ellerimle öldüreyim.
Müdür ailesinin öldüğünü izlemeden gebermeyecek Kurt. Yoksa onu çoktan vurdururdum ben.
Ekber baba ben artık şirkete dönemem. Müdürün yanına dönemem. Beni vurdurur. İzin verin. Sizin adamınız olayım. Sadakatimi ispatlayayım ha.
Ama benim adamlarım bana çok sadıktır. Her dediğimi sorgusuz sualsiz yaparlar.
Ben de yaparım.
İyi de bana sadakatini göstermek için epey uğraşman lazım. Yani bu zehirden de acı olabilir. Bak, yol yakınken şuradan bir zehir seç. Ben onu şırıngaya çektireyim, sana iğne yapayım. Ha? Sen de kurtul, ben de kurtulayım.
Ben diğerini tercih edeyim Ekber baba. İzin verin bana bir şans daha verin. Size sadakatimi ispatlayayım.
Ekber baba,
Ha söyle.
gerçekten bu adamın yanında mı tutacaksın?
Tutacağım.
Adam yalancı ve kesinlikle müdürün adamı bence.
Biliyorum Hamit. Ben de onun için alıyorum ya. Buradan haber uçuracak. İşler çevirecek. Gözün üstünde olsun.
Tamam.
Bak.